Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben size söz verdim, sözümü tutuyorum arkadaşlar. Şimdi hanımeli kopartmaya gidiyorum. Nasıl kopartılacak? Onları filan gösteremeyeceğim. Yolda bir anlatayım size arkadaşlar. altı dakikam var. altı dakikada her şeyi anlatmam lazım. Arkadaşlar, hanımeli bitkisinin taze sürgünlerinden, bu sene çıkmış taze sürgünlerinden alacaksınız. Hanımeli bitkisi de şurada. Ben gizlice alacağım arkadaşlar. Siz isterseniz böyle yapmayın. Şu durayım. Ee, şimdi arkadaşlar ben kopartacağım, geri geleceğim. Arkadaşlar hanımeli çeliklerini aldım. Ee, siz maalesef çaldım arkadaşlar. Evet ama siz isterseniz e, satın alabilirsiniz. Yaklaşık yedi dakikalık bir yerim var. Hızlı hızlı anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Aldığınız çelikleri, yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, komşunuzdan filan da alabilirsiniz. Çalmanıza gerek yok. Benim hiç tanıdığım da olmadığı için maalesef böyle yapmak zorunda oluyorum. Hem ödünç almış oluyorum, çalmıyorum ki. Hanımeli çeliklerinin arkadaşlar böyle yapraklarını keseceksiniz. Burada iki tane dal var. Şu uçtu gitti. Bu dalı böyle kesiyorum. Şu yaprakları arkadaşlar tamamıyla alıyorum. Bunlar bitkiye, e, bitkinin suyunu filan, besinlerini filan hep alır. Kök vermesi için bu yaprakları kesinlikle kesmek gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar direkt toprağa sokun. Toprağa sokun arkadaşlar. Ee, ben ama suya koyacağım. Mersin'e gidince toprağa koyacağım arkadaşlar. Toprağa şimdi ekersem götüremem. O yüzden toprağa ekmeyeceğim. Akrabalarımız istemişti. Onlar için ekiyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, diğer çelik de yaparım veya. Arkadaşlar taze çelikler alacaksınız. Buna çok dikkat edin. Ee, kötü kurumuş çelikler almayın. Neredeydi o çelik? Bir tane almıştım ama şimdi bulurum. Böyle yarıdan kesip bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da bir çelik arkadaşlar. Bunu örneğin çok uzun bir çelik olduğu için buradan kesebilirim. Üstünde kesinlikle bir iki tane yaprağı kalsın arkadaşlar. Şu dalı kesiyorum. Bu buna fazlalık.
Bu hanımeli çeliklerini Temmuz, Ağustos aylarında alabilirsiniz arkadaşlar. Haziran'da da alabilirsiniz. Ama en iyi tuttuğu aylar Ağustos ayı. Temmuz sonu, Ağustos başı. Şu. Bir tane çelik almıştım ama arkadaşlar kaybetmişim. Kötü kurumuş çelik. Ha şu şu. Böyle çelikler almayın arkadaşlar. Bunlar tutmaz. Hemen kopuyor zaten, canlı. Ama bakın arkadaşlar eskimiş. Geçen yılın sürgünü. Bu artık tutmaz. Eğer ki hanımeli ağacınız varsa arkadaşlar onu budayabilirsiniz. Budamayınca yaşlanıyor. Kötü çelikler, daha doğrusu kötü sürgünler verebiliyor arkadaşlar. Saksıda da yetiştirebilirsiniz arkadaşlar hanımeli bitkisini. Saksıda ben yetiştiriyorum. Onun da videosu var. Kanalımda izleyebilirsiniz. Bunu ben şimdi bunları suya koyacağım. Sonra Mersin'e gidince ekeceğim arkadaşlar. Siz direkt toprağa ekin. Toprakta daha iyi kökleniyor. Şu şey yok. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.